Yani VAR hakemi yabancı olacak. O zaman abi orta hakemleri de yabancı, yabancı yapsınlar. Bu kadar basit. Yani bizim güvenimiz gerçekten Bodrumspor olarak kalmadı. Bodrumspor olarak güvencemiz kalmadı. Biz kime güveneceğiz? Çok merak ediyorum. VAR hakemi geldi, kararı verdi, orta hakem uymadı. E ne anladık o zaman biz bu işten? Orta hakemleri de değiştirsinler. Orta hakemler de o zaman yabancı olsun. Herkes müzdarip, herkes çıkıyor konuşuyor. Ama canımız çok yanıyor. Canımız gerçekten çok yanıyor. Eğer bir oyunlar oynanıyorsa da biz bu oyunun bozmasını da biliriz kulüp olarak. Biz bu oyunu bozmasını da biliriz. Çok teşekkür ediyorum. E, tale- talebimiz muhakkak olacak. Yani görünen köy kılavuz istemez arkadaşlar. Bakıyorsunuz şu anda VAR hakeminin yabancı olması neyi değiştirecek ki orta hakem eğer o karara uymazsa? Gelip bir de bir buçuk dakika boyunca sen neyi inceliyorsun? Neye bakıyorsun o kadar bariz bir pozisyonda? Neye istinaden? Darbenin şiddetine göre mi vermiyorsun? Darbe var. Bu kadar bariz bir darbe olmasına rağmen siz bunu vermiyorsanız ben bunda art niyet ararım arkadaşlar. Bunda art niyet ararım. Demek ki başka bir şey var. Yani hocamız da zaten aynısını söyledi. Taylan'la konuşma şansım olmadı ama herkesin gördüğü çok net. Yani yüz kişiden doksan dokuzu buna penaltı diyorsa şayet. E, rakiplerimiz de bakıyorum ben sosyal medyada da izliyorum. Yani net bir şekilde penaltı olduğuyla alakalı şey var. E, genel bir algı var. Hakem hocaları da aynı şekilde yorum bildiriyorlar. Yani bunu Taylan'a sorup sormamayla alakası yok. Çocuk zaten yerde kıvrandı gördüğünüz gibi ayağına basmadan kaynaklı. En az bir buçuk dakika kalkamadı. Bu şu saatten sonra inanmıyorum. Siz inanıyor musunuz? Yani yabancı VAR geldi. Dünyanın en iyi VAR hakemlerini getirdiniz buraya. İngiltere'den, İspanya'dan, Almanya'dan artık nereden gelecekse bilmiyorum. Ama orta hakemlerimiz eğer o karara riayet etmeyeceklerse ve bu kadar bariz bir pozisyonda riayet etmeyeceklerse nasıl bir sonuç çıkacak bundan? O zaman orta hakemler de değilsin, yan hakemler de değilsin. Tamamen yabancı hakemlerle oynayalım futbolu. Yeter yani gerçekten biz futbol konuşmak varken, iyi futbol, pozitif futbol konuşmak varken burada bu kadar insan karşımızdayız. Şey konuşuyoruz, hakemlerin yapmış olduğu bariz hataları konuşuyoruz. Yazık günah, gerçekten her şey yazık. Zamanımıza yazık, paramıza yazık. Yazık günah gerçekten. Yani vurun abalıya noktasındaysak eğer biz bu kulüpler olarak, bakın Bodrumspor, Sipey Bodrumspor hiç kimseye beş kuruş borcu olmayan, devlete beş kuruş vergi borcu olmayan bir kulüp. Mümkün olduğu kadar her şeyi kuralıyla yapmaya gayret ediyoruz. Profesyonelce yönetmeye çalışıyoruz. Ama iyi hakem dediğimiz arkadaş dahi, bir arkadaşımız dahi bu kadar açık bir pozisyonda bir buçuk dakika neyi inceledin sen? Geldin baktın, ayağa basmanın bariz olduğunu görüyorsun. Yani futbol kurallarına baktığınızda on ikinci kural olması lazım. Ceza sahası içerisinde ayağa basma varsa bu bir penaltıdır. Ceza sahasının dışında olsa dahi benzer bir pozisyonda sen sahanın herhangi bir yerinde ayağa basma olduğunda bu penaltı veya bir faulü vermeyecek misin? Yani ben bunu anlamakta zorluk çekiyorum. Ali Aytemir'in pozisyonu da aynı şekilde bakıyorsunuz, verilmeyen daha gri bir pozisyon olabilir ama bu kadar açık net bir pozisyon. Topla oynamada bu kadar hakimiz. Rüzgarı arkamıza almışız. yirmi dakikadır atak üstüne atak yapıyoruz. Yani siz o bariz penaltıyı vermediğinizde o futbolcuların psikolojisini tahmin edebiliyor musunuz? Zaten ben burada kazanamayacağım psikolojiyle artık e, yani psikolojileri tamamen bozuluyor ve geri çekiliyorlar. Doğal olarak ayaklar geri geri gitmeye başlıyor. Yani ben yazık günah diyorum sadece. Eee